Sevgili dostlarım, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Dün Sakarya'da e, zincirleme trafik kazasında hayatını kaybeden kardeşlerime Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim kabirlerini cennet bahçelerinden bahçe ihsan eylesin inşallah. Mekanlarını cennet eylesin inşallah. Ee, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Ee, Rabbim böyle acılar bizlere yaşatmasın inşallah. <clears throat> Ee, Doğuda, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta artçı depremler, dört büyüklüklerinde depremler meydana geliyor. Bu depremleri Allah'ın bir daha bizlere göstermesin inşallah. Bu mübarek cuma günü hürmetine Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Her türlü felaketten, afattan bizleri korusun inşallah. Dualarımızı kabul etsin inşallah. Çocuklar okula gidecek. Kamerayı çeviriyorum. Etrafı biraz izleyin inşallah. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Enes, senin mi paran yok?
Var.
Aldın mı?
Evet.
Tamam. Yoksa verebilirim ya. Peki. Güneşli bir cuma günü. Hava mis. Biraz soğuk ama birazdan ısınır. Çok güzel güneş çünkü. Fatma Nur, paran var mı? Evet, çocuklarımızın ikisinin de parası var. Çok şükür. Evet, yan yoldan girdiğimiz için yol bizim değildi. O yüzden diğer taşıta yol verdik. Biraz yavaş gidiyorlar sanki. Araçlar böyle dikkatsiz bir şekilde ilerleyince her zaman sıkıntı oluyor. İş aracı sinyal falan vermeden bir tarafa dönüyor ama nereye döndüğü belli değil yani.
<clears throat> Çok önemli sinyal vermek. Çünkü ne tarafa döneceksin, ne tarafa döneceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin, karşıdaki aracın tahmin edemez. Edemez yani. Müneccim mi senin alnından arabana bakıp anlayacak, sağa dönecek, sola dönecek. Yak sinyalini, geç sinyali. Bu kadar da basit yani. Evet. Sinyalimizi verdik. Yola gireceğiz inşallah. Yola da girdik. Araçlara da teşekkür ediyoruz. Karşıdan gelen araç da yönüne geçti. <coughs> Evet, öğrencilerimiz okula gitme telaşında. Yani eğer sekizde giriyorlarsa bu gördüğünüz öğrenciler hepsi geç kalmış durumda. Ama sekizi yirmi geçe falan giriyorlarsa ki öyle umuyorum. Görüşürüz evladım. Devam ediyoruz. Çocuğumuzu okuluna bıraktık. Sinyalimizi yaktık, yola girdik. Şimdi stat tarafından kızımızı okula bırakacağız inşallah. Fatma Hanım, bugün üç tane sınavın mı var? Peki. Başarılar diliyorum. Bugün sınava girecek. Geç. Karşıya geçmiyorum. Geçiyorum. Nereye geçeceğim arkadaş ya? Daracık yere giriyorsun ya.
<coughs> O kadar tehlikeli ki burası. Sağdan, soldan, karşıdan, her yerden araç çıkıp gelebilir ya. Ve bakmaz da yani. Geriden araba mı geliyor, ileriden araba mı geliyor diye bakmaz. Vurur yani. O kadar riskli. O yüzden Allah'ım hepimizi korusun inşallah. Görmüyorum mesela. Güneş gözünü vuruyor. Ondan sonra hiçbir şey görmüyorsun. Nasıl karşıdan gelen arabaya çarpmayacaksın? Mümkün değil. Evet. Tekrar yolumuza geçtik. Çok kısa bir süre gözümüze güneş vurmadan bu tarafa gidiyoruz. Şimdi ondan sonra güneşin gözümüze vuracağı bir yer var. Oraya geçiyoruz. Evet, şimdi de aynen sinyalimizi verdik. Evet, şuradan itibaren güneşin gözümüze vurmama ihtimali yok artık. Evet. Bir yavaş gitsen kardeş. Nereye gidiyorsun da? Yavaş yavaş gidiyormuş gibi yaparsan karşıdaki araç da sana yol verir. Sen de geçersin rahatça. Çocuklar koşuyorlar. Çok tehlikeli. Yola da atlayabilirler. O yüzden temkinli sürmen lazım o zaman da. Evet, şimdi bu güneşin karşıdan bizim gözümüze gözümüze vuran güneşin nasıl e, gözümüze çarpmasını engelleriz. Bir tane ön tarafında, araçların ön tarafında bir tane e, şey koyulan, <clears throat> önemli eşyaların ruhsatı falan koyulan bir yer var, bir kısım var. Onu indiriyorsun. Onun arkasından bakıyorsun. Arkasından baktığın zaman güneş gözüne vurmamış olur.
Dikkat etmek lazım çünkü trafikte araç kullanırken çok önemli. Temizlik işçisinin yolun içine girmesi çok tehlikeli. Nerede indiriyorsun acaba yolcunu? İşte insanlar, insanlar bu yüzden kaza yapıyor. Bu kadar bilinçsiz olmamalı insanlar ya. Yolcuyu indirdikleri yer de çok tehlikeli. Dikkatsiz. Ondan sonra kaza oluyor. Olur tabii. Araç bekliyor beni. Yaklaşık otuz saniyesi gitti. otuz saniyedir bekliyor. Niye? Risk almıyor. Evet. Kızımızın okul tarafına dönüyoruz. Çok şükür. Ne Fatma, para mı sayıyorsun?
Kağıdımı kaybettim.
Kağıdımı kaybettim. Gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için sınavları geçmen gerek. Bugün üç sınavdan da üç yüz alıyorsun. Anlaştık mı?
Öyle bir şey.
üç yüz al, ödülü kazan. Ne diyorsun?
Çalışamadım.
Sular kesikti değil mi? Bahane.
Tabii.
Sular kesikti.
Edebiyat, felsefe, bir de İngilizce.
Hepsi bir... He? Üçü de birbirine benziyor, evet.
Üçü de ezber, hepsi sayfalarca.
Yo, üçü de birbirine benziyor. Yok, burada inme. Şurada inersin.
Niye?
Az daha gidelim annem, tehlikeli burada. Fatma Nur. Fatma Nur. Akşam şurada. Akşam şurada buluşuruz. Akşam şurada buluşuruz. Evladımızı okuluna bıraktık çok şükür. Güneş gözümüze gelmeden şöyle dönerek. Ne oluyor? Ne sesleri? Manzaranın güzelliğini görebiliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Sevgili dostlar, denizin güzelliğine bakar mısınız? Bence nefis. Sanki bir araç bu tarafa doğru döndü. Biz de penceremizi örttük. Çok soğuk. Ondan sonra Evet, tarafımıza döndük ve devam ediyoruz. Isınmamış hiç. Hiç ısınmamış. Oo. Bende Raynaud fenomeni var sevgili dostlar. Raynaud fenomeni hastalığı uçlara kan gitmiyor. Kılcal damarlara kan gitmiyor. Böyle bir hastalık sızlıyor yani. Soğukta sızlıyor. <clears throat> Karda, yağmurda, ondan sonra her türlü felakette sızlıyor. Önündeki araç gitmeyince de sıkıntı. Ne yapacaksın? Mecburen yavaş gideceksin. Çok yavaş gideceksin. Onun önündeki araç da gitmiyorsa o da gitmez. Burası balık hali. Geçtiğimiz yer. Buradan balıklar satıcılara gidiyor. Evet. Sol taraftaki araç yol, yolu geçmemi bekliyor. Benden sonraki araç da aracın da geçmesini ee, bekledi. Vicdanı olan araçlar ve biraz dikkatli olan araçlar, araç sahipleri kaza yapmaz. Çünkü sen iyi şoför olabilirsin. Senin iyi şoför olman yetmez. Etraftaki şoförlerin de dikkat etmesi için mücadele etmen gerekiyor. Mecbursun. Karşıdan araç gelir sana vurur. Ona dikkat edeceksin. Hızını ona göre ayarlayacaksın. Karşıdan gelen araç hızlı geliyor. Arkandan hızlı geliyor. Şeridini değiştireceksin gerekirse. Dörtlünü yakacaksın. İkaz vereceksin. Ne bileyim. Çok dikkat etmek lazım. Yoksa kaza kaçınılmaz olur.
Muhteşem bir hava var burada. İnşallah hafta sonu da aynı olur. Pazartesi de aynı olur. Ünyemizin çarşamba ve pazar günleri kurulan pazar yeri burası. Hiçbir yer için fiyatlar uygun diyemiyorum. <clears throat> İnsanlar fiyatları sürekli artırıyorlar. Devletimiz yanımızdadır. Daha iyi olacak diye umutluyuz. Buraya da bir köprü yapmışlar. Güzel aslında. Ben de böyle bisiklet sürmeyi isterdim. El cepte bisiklet tutmadan. Ama bir taşa maşa denk gelirse yani gider. Evet. Çocuğumuza yol verdik. Aracımıza yol verdik. İlerideki araçlar zaten yavaş olduğu için. Kafanı sok hep. Sok. Sokmazsan geçemezsin zaten. İşte böyle. Senin yolun değil. Karşıdaki araç sana yol vermemiş. İşte bir de kafasını sokuyorlar yola. Ondan sonra kaza oluyor. Olur tabii. Sebebiyet veren sensin ki. Kimse sana vurmadı yani. Sen girdin yola mesela.
Bu yol nereden geçecek? Teşekkürler. Teşekkürümüzü edeceğiz. Her zaman teşekkürümüzü edeceğiz. Her zaman. Çünkü yol verirse geçersin. Bekliyor, geçmemi bekliyor araç. Nasıl teşekkür etmeyeceksin böyle güzel insanlara? Güzel kuşlar. Güzel kuşlar. Karınlarını doyurmak için ekmek arıyorlar. Yiyecek arıyorlar. Güzel kuşlarımız. Köyümüze yaklaştık. Sinyalimizi verdik. Döndük tarafımıza. Şimdi yukarı gideceğiz. Yavaşça. Yol temiz. Yavaşça gideceğiz. İnşallah Allah'ımız korur. Karşıda bir sağa dönmeye uğraşıyor. Ne yapmaya çalışıyor acaba? İşte böyle büyük araçlarında böyle geçememe sıkıntıları. Bir araç daha geliyor. Öğrenci araçları, böyle servis araçları. Ebatları büyük olduğu için bu ara yollar da ara yollar da küçük. Küçük dememin sebebi şu. Evi yapmışlar. Yapılan evlerin balkonları yola geliyor. Yola geldiği için de şey mesela ee, şey taşıyorsunuz. Ev eşyası falan taşıyorsunuz mesela.
Mesela ev eşyası falan da. Suat Bey merhaba. Ee, hoş geldiniz yayınımıza. Ev eşyası falan taşırken e, bunlar sıkıntı oluyor. Çünkü büyük araçlar, büyük araçlar balkonlara çarpıyorlar, zarar veriyorlar. O yüzden çok dikkat etmek lazım böyle şeylere. Ee, ev yapılırken artık böyle taşan evler yapılmıyor. Taşmaması lazım. Ebatları geçmemesi lazım. O şekilde yapmak lazım. Zarar vermemek lazım insanlara. Yolları da yapmak lazım inşallah. Ee, her şey insan için. Cumamız mübarek olsun. Yayınımızın başında da belirtmiştim. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi bu mübarek günü hürmetine kabul ve makbul eylesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ee, okulda sınavlara giren öğrencilerimize başarılar versin Rabbim inşallah. İşleri başında çalışan kardeşlerime e, Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Üstün başarılar ihsan eylesin inşallah. Ee, Rabbim sağlık, huzur, mutluluk versin, esenlikler versin hepimize inşallah. Cumamız mübarek olsun inşallah. Ee, dualarımızı kabul eylesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Selamlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. İnşallah güzel bir gününüz olur. Ee, müjdeli haber ve güzel haberler alırsınız inşallah. Ee, çok güzel bir gün bugün. Hava da güzel. Ee, gün olarak da Cuma günü bayramımız, bütün Müslümanların bayramı. Ee, Gazze'de e, inim inim inleyen çocuklarımıza, kadınlarımıza, yaşlılarımıza Rabbim yardım etsin inşallah bir an önce. Ee, gerekirse bizler gidelim, savaşalım. Ee, Allah yolunda mücadele edelim. Gerekirse şehit olalım. Çünkü bu hepimizin derdi. Orası e, peygamberlerimizin kent, e, kenti. E, orada Mescid-i Aksa var. Çok önemli, çok değerli. Korumamız gereken bir yer. Biz Müslümanlar olarak birleşmemiz gereken bir yer. Ee, e, insanlar e, Müslüman ya da değil diye ayırt edilmeden orada, çünkü katledilme durumu söz konusu. O yüzden korumamız lazım insanları. Rabbimden dua istiyoruz. Allah'ım ol derse olur her şey. Ama e, kulun da mücadele etmesi lazım. Cüz'i irademiz var. İrademizle inşallah e, birleşebilirsek bu acıları dindirmemiz lazım. Devletlerin e, birleşerek bir şeyler yapması lazım. Önderlik yapması lazım. Bireysel olarak oraya gidip savaşmanın bir anlamı olmaz, bir artısı da olmaz. O yüzden Genel olarak devletlerin bir şeyler yapması lazım. Savaşı dindirmesi lazım. Ee, yoksa e, her gün e, e, masum insanlar, çocuklar, kadınlar ölüyorlar. Ee, insanların şehit, gazi olmalarını Allahü Teala bilir. O yüzden bu konuda şehit oluyorlar, şu oluyorlar, bu oluyorlar diyemiyorum hiçbir kimseye, hiçbir varlığa. O yüzden e, Rabbim masumlara, e, masum insanlara yar ve yardımcısı olsun İnşallah. E, vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü şer güçten muhafaza eylesin inşallah. E, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın.